Halkın sesi, halkın kendisi. Yusuf İBA ile Doğu'nun sesi.
Televizyona me hûn temaşe dikin?
Çok temasın bak öyle mi? Soyut bacın.
altı yüz seksen beş yılında yapımına başlanan, bin yedi yüz seksen dört yılında bitirilen, doksan dokuz yıl boyunca yapımı süren Tarihi İshakpaşa Sarayı'nın önündeyiz. Kartal Tepesi üzerinde yapılmış, hem savunma amaçlı yüksek bir noktada yapılmış, hem de sevgili izleyenler, bilenler bilir. Buranın bir de bir öyküsü var. Buradan Ağrı Dağı'na bakıldığı zaman Ağrı Dağı görünmüyor. Sebebi ise zamanında sarayda olan bir paşanın kızı Ağrı Dağı yamaçlarında bulunan bir çobana aşık olmuş ve paşa kızını çobana vermiyordu. Bunun için kızının buradan baktığı zaman çobanı görmemesi için e, İshakpaşa Sarayı'nı öyle bir tepede yapmış ki buradan baktığı zaman e, Ağrı Dağı görünmüyor. E, Gülbahar ile e, Ahmet adlı gençler de bu anlamda paşa aralarına girip buradan e, kızının Ağrı Dağı'nı görmesini engellemiş. Ee, sevgili izleyenler, yine e, bir başka özelliği dünyada ilk kez kalorifer sisteminin kullanılmış olduğu İshakpaşa Sarayı. Ee, Sedat, bu ağacı da ben dikmiştim. Bayağı da güzel yeşermiş. Bizim de hayatta bir dikili ağacımız olmuş oldu. Bu toprakların, bu şehrin ve bu arkamızda görmüş olduğunuz sarayın gerçekten geçmişte yaşanmış hem güzel hem biraz da sizlere anlatırken sizleri hüzünlendireceğim öyküleri olmuş, anıları olmuş. Eden bulur diyoruz. Böyle bir öyküyü de hüzünlü bir öykü de sizlerle paylaşmış olduk. Devam ediyoruz turumuza.
Halkın sesi, halkın kendisi. Yusuf İBA ile Doğu'nun sesi.